iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların
Geometrik kavramlardan hangisi yoktur demiş. Buraya baktığım zaman iki ucu sonsuza gidiyor. Yani burası doğru. Ne doğrusu? P R doğrusu. Devam edelim. A B başlangıç noktası var, bitiş noktası yok. A B neyi? Işını. A şıkkı var. K L iki ucu da kapanmış. K L doğru parçası olur. D şıkkı da elendi. T V. Şimdi iki ucu sonsuza kadar gidiyor. T V doğrusu oluyor. Bu da var. Dolayısıyla cevap B. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer demiş. Evet, bir noktadan gerçekten de sonsuz sayıda doğru geçer. Doğrudur. Işının iki ucu da sınırsızdır demiş. Işın bir güneş ışını gibiydi. Neydi? Bir başlangıç noktası var ama bitiş noktası yoktu. Dolayısıyla yanlış. Noktanın boyutu yoktur demiş. Evet doğru. Noktanın herhangi bir uzunluğu, kalınlığı bir şeyi yok. İki noktadan bir tane doğru geçer demiş. Evet, iki tane noktam var. Bir tane doğru geçti. Doğru. Doğru parçasının sadece bir ucu sınırsızdır demiş. Bakın burada bir doğru parçası var. Yani baktığımız zaman iki ucu da ne? Sınırlı. Dolayısıyla yanlış, cevap A. Şimdi çiviye, oka, kaleme, kravata ve minareye baktığımız zaman hepsinin şöyle bir tabanı, yani başlangıç noktası, incelen de bir neyi var? Bitişi var. Dolayısıyla bunlar ışın. Beş tane ışınım var. Gelelim. Yol dediğim şey nedir? Yol iki ucu sonsuza gider. Dolayısıyla yolun uzunluğunu bilmem. Bunlar doğrudur. İp, cetvel, boru. Ben bunların uzunluğunu ölçerim. Doğru parçasıdır. Cevap C seçeneğidir. Başlangıç noktası vardır demiş. Şimdi bir tek doğru doğrunun yok başlangıç noktası. Çünkü iki ucu sınırsız uzar. Doğru parçasının hem başlangıç hem bitiş noktası var. Işının sadece başlangıç noktası var. İki ucu sınırlıdır demiş. Bu doğru parçasının özelliği. Uzunluğu ölçülebilir demiş. Yine doğru parçasının özelliği. İki yöne sınırsız uzar. Bu doğrunun özelliği. Şimdi kaç tane çarpım var? yedi tane. beş tane de tikim var. Aralarındaki fark iki olur. Cevap B seçeneği. Kaç tanesi paralel doğrulara örnek verilir demiş. Yol bir örnektir. Makas kesişen doğrudur.
E, bu tablo çerçeve bir örnektir. Tren yolu örnektir. Pergel de yine kesişen doğrulara örnektir. Cevap B seçeneğidir. H harfine baktığımızda hem diklik var hem de paralellik var. P'ye baktığımızda hem diklik hem paralellik var. Hem E'ye baktığımızda hem diklik hem paralellik var. R'ye baktığımızda hem diklik hem paralellik var. Tekrar E'ye baktığımızda hem diklik hem de paralellik var. Dolayısıyla beş tane var. Cevap B seçeneğidir. Doğru parçalarından kaç tanesi turuncuya paraleldir demiş. bire baktığımız zaman paralel olduğunu görürüz. ikiye baktığımız zaman paralel olduğunu görürüz. Bir de altıya baktığımız zaman paralel olduğunu görürüz. Cevap C seçeneği. Gemi limana dik olacak şekilde park edilecek. Gemi limanın hangi noktasına park eder demiş. Şimdi limana dik olarak park edeceğimiz için T noktasına yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Melisa'nın evi ile market arasındaki kuş uçuşu uzaklık hangisiyle paralel olur demiş. Şimdi baktığımız zaman çizelim. Hangisiyle paralel olur? Dikkatli bakarsak bir ve ikiye paralel olduğunu görürüz. Cevap A seçeneği. B T ve C M doğru parçalarını birleştirdiğimizde birbirine göre durumu ne olur demiş. Bakın dikkat ederseniz burası B T, burası da C M. Birbirine ne oldu? Dik oldu. Cevap D seçeneği. Açılardan hangisi çizilmemiştir demiş. C E D. Evet, burası çizilmiş. F C G. F C G. Burası çizilmiş. D K G. D K, D ile K'nın birleşimi yok. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Park yerleri çizgileri görseldeki gibi çizilmeye devam edilirse hangi park yerlerini oluşturan doğru parçaların uç noktaları olur demiş. Şöyle ikişer kare ikişer kare gidiyorum. Dolayısıyla kime geldim? B'ye, sonra D'ye geleceğim, sonra F'ye geleceğim. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Hangi noktaya getirilir ise hedef tahtasına dik bir şekilde ulaşır demiş. Buradan dik bir şekilde çizdiğimiz zaman bir noktasından geçer. Cevap A seçeneği. Çember çizilmiş. Hangisi yanlıştır demiş. Oluşturulan çemberin yarıçapı üçtür demiş. Doğru, bu üç santimetrenin etrafında dolaşacak. Yarıçapı üç ise çapı altıdır. Çapı O A'dır demiş. Hayır, O A ne? Yarıçap. Dolayısıyla yanlış. O A üç santimdir demiş. Evet, bu da doğrudur. Cevap B seçeneğidir. Merkeze en yakın geçen nokta en uzun olan doğru parçasıdır. Dolayısıyla on altı santimetre yani yeşildir. Cevap C seçeneğidir.